Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi pekiştirme testi 29'da devam edelim. Gördüğümüz konularla alakalı sorular çözeceğiz. Peki ilk soruyla başlıyoruz hemen. Şöyle ilk soruya yakından görüyorum. Evet, ne diyor? ABC üçgeni alanı 48'miş. DEF'nin alanını istiyor bizden. Bazı bilgiler verilmiş. Onları şimdi yerine yazmak istiyorum. DA'ya ben x dersem BD'ye 3x diyecekmişim. Peki. Buraya y diyeyim. Y diyeyim. Buraya da z, z diyeyim arkadaşlar. Hatırlarsanız bir önceki alan konusunda şöyle bir formül vardı. Hani çok tavsiye etmediğim bir formüldü ama önce şunu yapıyordum. Bir tane atlıyordum, şunu yapıyordum. Sonra bir tane atlıyordum, şunu yapıyordum. Aynı şekilde şunu yazıyordum. Bir tane atlıyordum, bunu yazıyordum. Bir tane atlıyordum, bunu yazıyordum. Şimdi alan DEF'ye biz A diyelim. A'nın kime oranı? 48 oranı eşittir diyorum. Şu yeşilleri önce bir çarpalım. X, Y, Z oldu yeşillerin çarpımı. Artı sarıları çarpalım. 3x, Y, Z oldu. Evet. Yazıyorum bunları. 3x, Y, Z. Sonra ne yapıyordum? Şunların hepsini çarpıyordum. 4x, 2z, 8xz, 16x, Y, Z oldu arkadaşlar. Çarparsak bunları. Üst kısmı da 4x, y, z şeklinde yazarsak, yani şurası 4 tane x, y, z oldu. Ve biz buradan x, y, z'lerin sadeleştiğini gördük. Şu 4 ile şu 16'yı götürdük. 4. Şunları da sadeleştirirsek A dediğimiz olay 12 olacaktır. Dediğim gibi bu formüldü. O yüzden çok fazla takılmayın soruya. Geçelim. Evet, AB'nin AC eşit olduğu bilgisi verilmiş. Yani üçgenimiz ikizkenarmış arkadaşlar. Peki ben buraya şimdi alfa dersem burası da alfa olacaktır. Bana sorulan soru A noktasının BC olan uzaklığı, yani şu kırmızı doğrunun uzaklığını istiyoruz. Peki. Şimdi şuraya ben beta dersem arkadaşlar 90 alfa beta ise 90 alfa beta lazım buraya. Peki. Aynı şekilde şurası da beta'dır. Tersten burası da beta'dır. İkizkenar üçgen gördüğümüz gibi hemen ne yapacağız? Şöyle tabana dikmeyi indireceğiz arkadaşlar. Tabana dikme indirirsek burası nedir? 5'tir. Burası da 5'tir. Ben size şu kırmızının uzunluğunu soruyordum. İşte bu kırmızının uzunluğu 5 ile 4'ün toplamından gelecek olan 9'a eşit olacaktır. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Evet. Geldik 3. soruya.
Bakalım ne diyor? Birinci şekildeki ABC ikizkenar üçgeni diyor. B köşesi etrafında ok yönünde alfa derece döndürüldüğü zaman ikinci şekil elde edilmektedir. Birinci şekildeki döndürme açısı yani alfa kaçtır diyor. Peki biraz daha yakınlaştıralım arkadaşlar. Şimdi bakın bu döndürme işlemini nasıl uyguladığımızı hep beraber görelim. Önce ilk şekilde konuşmam gereken olayı konuşayım. 34 ise geriye 146 kaldı. İkizkenar üçgen olduğu için taban açılarımız 73 derece olacaktır. Peki. Şimdi bakın arkadaşlar şuradaki olaya şöyle girmek istiyorum. Şimdi AB yani orijinal AB buydu. Yeni AB yani çakma diyelim biz ona buydu. Bana diyor ki bu adam şu kırmızıdan maviye geçerken alfa dönmüş. Peki. Buna benzer bir olay daha var mı? Bakın BC bu. Bu orijinal BC'miz. Çakma yani yeni BC'miz de bu. Aynı şekilde bakın bu adam da buradan buraya geçerken gene alfa derece dönmüş. Peki bu arkadaşın boyu değişir mi? Boyu değişmez değil mi? Çünkü siz ayaktayken 1.70'siniz diyelim. Yatağa girdiniz şu şekilde olacaksınız. Boyunuz değişmeyecek. Gene 1.70 olacaksınız. Evet. Yani döndürme uzunluğu etkilemez arkadaşlar. Peki. Şimdi bu taban açımız 73 dereceydi. Burası da 73 olacaktır. İkizkenar üçgen 73, 73, 146. Alfa dediğimiz olay 34'tür. Zaten bize de birinci şekildeki alfayı yani döndürme açısını sormuştu arkadaşlar. Doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Devam edelim. Devam edelim. Evet, dördüncü soruyla devam ediyoruz. Keçi yakınlaştırmadan önce bir soruyu okuyalım, anlayalım. Sonra yakınlaştırırız arkadaşlar. Evet, AC ile AD eşitmiş. Peki, AC şurası arkadaşlar. AD de burası. Bu eşit olduğu anlamına gelsin diye kırmızıyla çizdim. CB üssü, onu da maviyle göstermek istiyorum. CB üssü ile B üssü D, yani şu arkadaşlar birbirine eşitmiş diyor. 66 derecelik bir açım var. Buradaki açımız 18 derece. Şimdi soruyu okumak istiyorum. Birinci şekildeki ABC üçgeni yani şu üçgen, evet. AC boyunca B köşesinden katlandığında B noktası CB üssü eşittir B üssü D olacak şekilde CD üzerindeki B üssü noktasına gelmekteymiş. Yani bizim B'miz eskiden buradaydı. Artık burada olacağını söylemiş bize.
Peki. Birinci şekildeki ABD açısını soruyor bize. Anladık arkadaşlar. Soruya şimdi biraz daha yaklaşalım. Peki. Şimdi ikinci şekli geri açalım isterseniz. İkinci şekli geri açalım. Peki. Şimdi bakın. AD yolu var, AD yolu var. Sıkıntı yok. Burada BED yolu yok. Ben şurayı B yapacağım. Tabii bu şekiller birbirine girecek arkadaşlar. Onu şöyle nasıl yapsak? Neyse şöyle yapalım artık. Yapacak bir şey yok. Evet. Buraya biz B dedik arkadaşlar. Buraya biz B dedik. Şimdi BC'yi birleştirelim. Ve artık ne oldu? Şeklimiz eski haline geri gelmiş oldu. Peki katlama yaptığımız için burası zaten açıortay olacaktır. Yani eşit olacaktır. Aynı şekilde bunlar da eşit olacaktır. Peki başka? Ha bir de bana bu arkadaşların eşit olduğu bilgisi verildi. Güzel. İlk şekilde kırmızıların eşit olduğunu söylemiştik. Yani şu kırmızılar da birbirine eşitti. Dikkat ederseniz burada ne var? İkizkenar üçgen var. Aynı zamanda taban iki eş parçaya bölünmüş. Yani buradan ne diyeceğiz? Buranın 90 derece olduğunu söyleyeceğiz arkadaşlar. O zaman şuraya da bir tane nokta ekleyeceğiz. Çünkü burası da ikizkenar üçgendir. Şimdi CAD açısı kaç dereceymiş? 66 dereceymiş. O zaman şurası 33 derece arkadaşlar. Çünkü iki eş parçaya böldük biz bunları. Burası da 33 derece olacaktır. 33, 33, 66 yapar. Peki taban açılarımız ne olacaktır o zaman? 47, 47 mi şurası? Yok. 90, 123, 131. Şurada bir yapayım arkadaşlar. 66, 114, 57, 57 olacaktır. Burası 39 derece oldu. Burası 57 derece oldu. Evet. Burası 57 oldu. Peki. Tabii şurası da 33 derece oldu arkadaşlar. Peki 3 tane 33'ün toplamı ne yapar? 199 yapar değil mi? 99. 39 daha ne yapar? 18'in 8 elde var. 1. 138 mi? Evet. 138. Burası da 42 dereceymiş. Zaten bana da neyi soruyordu? Bana da zaten dikkat ederseniz ABD açısını soruyordu değil mi? Evet. ABD açısı neresi arkadaşlar? ABD açısı işte şurasıdır. Zaten biz de onu arıyorduk. O da 42 dereceymiş. Peki. Devam edelim. Beşinci soruda tanjant alfayı soruyor bize. Üçgenimiz bu arada eşkenarmış. Yani bir kenarı 15 ise bunların her biri 15'tir. Buraya 60 yazıyorum. Peki. Şuradan tabana bir dikme indirirsek, yani 30 60 90 üçgenini kullanmak istiyorum.
Evet, 90'ın karşısında 6 var. 30'un karşısında 3 var. Buraya 3 kök 3 kaldı. Ben zaten bir kenarının 15 olduğunu söylemiştim. Burası da 12'dir. Tanjant alfa neydi? Karşı bölü komşuydu. Karşıda 3 kök 3 var. Evet. Komşumuz ne? O da 12'dir arkadaşlar. Gerekli sadeleştirmeleri yaparsak nedir burası? Kök 3 bölü 4'tür. Doğru yanıtımız B seçeneği olacaktır. Devam. 6. sorudayız. Evet, 6. soruda bazı diklikler verilmiş. AB'nin BC dik olduğu ve AD'nin DE'ye dik olduğu bilgisi var. BD eşittir DC eşittir DE'ymiş. Şunları şöyle kırmızıyla çizeyim arkadaşlar. Evet. BD, DC ve DE. Peki. AE soruyor bize. İlk olarak şunu yapalım. 90'ın karşısında 12 var. Kimin karşısında 6 var? 30'un arkadaşlar. Yani burası 30'dur. O zaman şu kırmızıların tamamı, yani şu BC kaçtır? 6 kök 3 müdür? O zaman bunları da biz kendi arasında 2'ye bölersek 3 kök 3, 3 kök 3 olacaktır. Hatta şurası da 3 kök 3'tür. Çünkü bize bunların eşit olduğunu söylemişti. Peki. Buradan nasıl ilerleyebiliriz artık? Şunu uzatırım arkadaşlar. Çünkü ben buradaki şu 90 dereceyi kullanmak istiyorum. Evet, buradaki 90 dereceyi kullanabilmem için ilk olarak öklit yapmam gerekecek. Tabii şu BD'nin de 3 kök 3 olduğunu ben size söyledim arkadaşlar. Peki. Öklite gerek var mı? Aslında öklite gerek yok. Neden? Şunu sileyim aslında. Şunu sileyim. Aslında öklite gerek yok. Niye gerek yok? Zaten şu 6'nın karesiyle 3 kök 3'ün karesinin toplamı bize neyi verecek? AD'nin karesini verecek. Biz ona x diyelim. O zaman x kare eşittir 36 artı 3 kök 3'ün karesi 27 arkadaşlar. Yani x buradan 63, yani 3 kök 7 mi? Evet, 3 kök 7'ymiş. Şunu siliyorum artık. Burası 3 kök 7. Şu AE istiyor. Biz ona artık x diyelim. Ve şu görmüş olduğunuz üçgende Pisagor yaparsak çok rahat bulabiliriz x değerini. Tabi bu siliyorum artık şunu. Biz o x'i az önce başka bir şey için tanımlamıştık. Peki x kare eşittir. Ne diyeceğim? 3 kök 7'nin karesi 63'tür. 3 kök 3'ün karesi 27'dir. X kare buradan kaça eşit oldu? 90'a mı? X buradan 9 çarpı 10 yani 3 kök 10 olacaktır. Dediğim gibi öklite gerek yok. Öklite neden gerek yok? Şöyle şurayı uzatacaktım. Şunun karesi eşittir şu çarpı şurası yapacaktım. Sonra bunun karesi eşittir bu çarpı tamamı diyecektim. Çok gereksiz bir uzatma olacaktı aslında. Hiç ona gerek bile kalmadı aslında. Evet, arka sayfaya geçelim arkadaşlar. 7. sorudayız. Biraz daha şöyle küçültelim. Peki. Şimdi soruyu okumak istiyorum. Yukarıda verilen düzenekte birinci çubuk A noktasından B noktasına, yani şurası arkadaşlar, Şuraya gelecek diyor. Peki. A noktasından B noktasına kadar kayarak ikinci çubuğun C noktasını ittirecektir. Yani şurayı ittirecektir diyor. Hareket boyunca çubuğun A ve E uçlarının ortalama hızlarının oranı kaçtır diyor. Ortalama hızları. Aslında ben aldığı yolları bulursam hızları da zaten orantılı olacaktır. Şimdi anladım soruyu, güzel. Soruyu anladım, güzel. Bakın. Şimdi arkadaşlar önce şu uzunlukları bir bulalım. 7, 24, 25 mi burası? 40, 58, 40, 58. Var mı böyle bir özel üçgen? Böyle bir özel üçgen yok galiba. Neyse bu kalsın bir. Bunu bulmayalım. Şu an ikinci çubuğun uzunluğunu bulmayalım. Ama şunu diyeceğim. İkinci çubuğun uzunluğu ve birinci çubuğun uzunluğu değişmeyecek. Bakın buradaki espri şu. Şimdi bu arkadaş buraya mı gelecek? Öyle mi? Bu arkadaşın buraya gelebilmesi için şöyle şekli yeniden çizersek arkadaşlar. Şekli şöyle yeniden çizersek. Bakın. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi şu çubuk burada. Ben o çubuğu buraya taşıyorum. Yani şöyle düz yapacağım. Bu çubuğun uzunluğu kaç? 25 mi? Yani bunun yatayda kapladığı yol 25 olacak. Ama bana 7'ye kadarlık kısmı verilmiş. Yani şuraya kadar gelemez. Biraz daha öteye gidecek ki çubuğun tamamını ben yere sığdırabileyim. Çubuğun zaten tamamı 25 demiştim. Arkadaşlar dikkat ederseniz şurada 7'lik bir mesafe var. Şurası. Burayı 18 birim daha öteye taşırsam, yani şu C'yi alıp şuraya getirirsem birinci çubuğu yataya yerleştirmiş olacağım. Yani şurası kaç oldu? Burası düzeltiyorum 25 oldu. Peki. C ne kadar kaymış oldu arkadaşlar? C'ye dikkat ederseniz 18 kaymış oldu. Yani artık şunun şuraya uzaklığı 58 değil. Bu artık 40 arkadaşlar. Onu da kırmızıyla çizeyim. Evet, onu da kırmızıyla çizeyim. Artık burası 40 oldu arkadaşlar. Çünkü biz onu ne yaptık? Daralttık yerini. Peki bu çubuğun, yani şu ikinci çubuğun boyu ne olacak? Yani şu arkadaş artık şu C'den dolayı ittirilecek ya. O da yukarıya doğru çıkacak. Yani atıyorum şuraya bir yere gelsin. Çubuğumuzun uzunluğu değişmeyecekti. 40, 58 var. Ben Pisagor'dan bulmayacağım. Ona elma diyeceğim. Peki elma burası. 40'tı elmaydı. O zaman buraya 58 mi gerekiyordu? Bakın burada 40'mış yerden yükseklik. Artık 58'e Doğru bir yolculuk başlamış değil mi? Yani E noktası arkadaşlar atıyorum eskiden buradaydı. Yani bunun yerden yüksekliği 40'tı. Artık 40 değil orası. Biz ona 58 demişiz. Yani biz E'yi aslında 18 santimetre yukarıya doğru kaydırmışız. Yani E'nin temsil olarak yan tarafta çizersem E artık ne olmuş? Şöyle kabaca şuraya bir yere gelmiş. Ve biz buna ne demişiz arkadaşlar? Şuraya 18 demişiz. O zaman A'nın aldığı yol neydi? A zaten şu yolu alıyorduk. 24 santimetre alıyordu. A'nın aldığı yol 24. E'nin aldığı yol 18'dir. Bana hızları oranını soruyor. Ben aldığı yolların oranını direkt birbirine bölersem aslında hızlarıyla alakalı bir orantı kurmuş olurum. Yani 4 bölü 3. Sonuçta bu iş T sürede yapıldığı için süre aynıdır. Yoldan yola çıkarak, yoldan yola çıkarak güzel bir cümle oldu. Hızları oranını bulabilirim. Umarım çok fazla detaya girmeden, aklınızı kurcalamadan bu soruyu size anlatabilmişimdir. Peki geçelim şimdi 8. soruya arkadaşlar. Evet, bana ne diyor? Alfa kaç derecedir? Yani direkt buraya 60 demek vardır. Ama yok hocam, biz öyle yapmayalım. Kosinüs teoreminden yapalım. Kosinüs teoremi yaparsak 8'in karesi artı 5'in karesi eksi 2 çarpı 5 çarpı 8 çarpı kosinüs alfa eşittir 7'nin karesine mi? Biraz daha düzenlersek 64 25 daha 89 yapar. Şunu attım şuraya. Eksi 49 eşittir 2 çarpı 5 çarpı 8 çarpı kosinüs alfa. Peki buradan gerekli düzenlemeyi yaparsak burası 40 oldu arkadaşlar. 2 çarpı 5 çarpı 8 çarpı kosinüs alfayı da tekrar yazıyorum. 8 kere 5'in 40 olduğunu biliyorum. Şunlar gitti. 1 bölü 2 eşittir kosinüs alfa. Kosinüs 1 bölü 2 olan nedir? Sinüs 30 olsaydı 1 bölü 2 olurdu. Değil mi? Sinüs 30 aynı zamanda kosinüs 60 demektir. Yani aradaki açımız 60 derece olacaktır arkadaşlar. Doğru cevabımız B seçeneği. Ama dediğim gibi bu üçgen bilindik bir üçgendir. 5, 8, 7 üçgeni. Güzel. Devam edelim. AB 8, AC 12'ymiş. ABC üçgeni biçimdeki kağıdın BC kenarı üzerinde, evet, DC 6 olacak şekilde bir tane D noktasını ne yapmışız? Şöyle işaretlemişiz diyor. Peki biz de işaretleyelim bunu. Geri kalan kısmı okuyalım. Tabi okumamız için soruyu görmemiz gerekiyor. Evet. Bu kağıt C köşesinden diyor. Bu kağıt C köşesinden diyor.
AD boyunca katlandığı zaman C noktası A ve B ile doğrusal olacak biçimde aynı güzergaha geliyormuş. Peki. Yani C eskiden buradaydı diyor. C'nin eskiden yeri burasıydı. C buradayken bakın buraya gelmiş diyor. Peki. Bize BDC üssünün çevresini sormuş arkadaşlar. Peki. Ne demek istediğini anladık biz. Hemen girelim olaya. Şimdi bakın arkadaşlar, ilk olarak şunu demek istiyorum. Eğer bu nokta buradan buraya gelmişse bir kere şunlar üst üste gelmiştir. Bu bir. AB 8'dir. AC 12'dir. Bu değişmeyecek. Öyle mi? Burası zaten 6 idi. Açıortay teoremine göre 8 kere 6 48, 12 çarpı 4 olacaktır. Buraya da eyvallah. Bu da 6 ise bu da 6'dır. Peki. AC demek aynı zamanda AC üssü demek. Burası da 4 oldu arkadaşlar. Çünkü buranın uzunluğu 12'ymiş. O zaman şu arkadaşın uzunluğu da 12 olacaktır. Artık şu arkadaşın çevresini yazalım. 4 artı 4 artı 6'dan 14 olacaktır dedik ve doğru cevabımız ne oldu arkadaşlar? B seçeneği oldu. Ha, şunu da söylemeden geçmeyelim arkadaşlar. Bir önceki soruda, şu soruda, bu soruda arkadaşlar bunun cevap anahtarına D demiş, 3 bölü 2 demiş. Fakat cevap 4 bölü 3 arkadaşlar. Rahat olabilirsiniz bu konuda. Evet, 10. soruya geldik. ABC eşkenar üçgeni varmış. Evet, KD ve EF boyunca B ve C köşelerinden ok yönünde katlandığı zaman C köşesi D üzerine diyor. C köşesi şuradayken şuraya geliyormuş. Peki. B köşesi de E üzerine, B köşesi de şuraya geliyormuş arkadaşlar. İkinci şekil elde edilmektedir. Buna göre ikinci şekildeki mavi boyalı bölgenin alanı birinci şekildeki ABC üçgen alanının kaç katıdır diyor. Peki soruya girelim şimdi. Şekli geri açacağız arkadaşlar. Şekli geri açacağız. Yani şu AKB yolunu geri getiriyorum. Şöyle. Peki. Burası eskiden C'ydi. Burası eskiden B'ydi. Fakat burada bir sıkıntı var gibi sanki. F'nin aşağısında E varmış. Burası arkadaşlar B olacak. Bana göre bu soruda bir sıkıntı var. Çünkü B noktası E'nin üzerine gelecek ya. Bakın şunların yeri bana göre yanlış. Şurası C. Şurası B olmalıydı. Evet, burada bir hata var arkadaşlar. Çünkü bir şekli geri açarsak, değil mi? Bakın B E'nin üstüne geliyorsa B E'nin üzerine gelecek. Evet, şöyle. Bakın şöyle.
Arkadaşlar şu C nereye gelecek? D'ye. D zaten K'nın altında. Yani C'nin yeri burası. B nereye gelecek? B de E'nin altına E'ye gelecek. B buraya geldiğine göre F'nin altında E var. Bunların yeri bana göre yanlış arkadaşlar. Bu yeri yanlış. Neyse. Şimdi üçgenimiz eşkenardı. Burası 60 derece. Burası 60 derece. Burası da 60 derece arkadaşlar. Peki katlama yaptığımız için şu arkadaşların uzunluğu birbirine eşit. Yani burası aslında eşkenar bir üçgen olacakmış diyor bana. Burası da 30 derece. Peki. Şunu silelim artık. Şunu da silelim. Aynı espri burada da var. Burası da 60 arkadaşlar. Yani burası da 30. Burası da 30. Yani burası da 30 derece. Yani burası dik olacakmış. Ben buraya 2 diyorum, 2 diyorum, 2 diyorum. Sonuçta bana herhangi bir sayısal veri vermemiş. Ben onu istersem K, K, K diye de yazabilirdim. Fark etmez. 30'un karşısında 2, 90'ın karşısında 4 var. Şurası 2 kök 3'müş. Peki. O zaman şu arkadaşın uzunluğu da 2 kök 3'tür. Peki. Ben şurayla şurayı birleştirirsem ne olur? Ne olur? İsterseniz bunları bir yazalım. Burası 4, bir kenarı 6 idi. Burası 2, burası 2. Aslında burada da bir eşkenar üçgen meydana gelecektir. Yani burası da 2 oldu. Mavinin alanını istiyorsunuz. Öyle mi? Dikkat ederseniz zaten şu görmüş olduğunuz KFBC bir dikdörtgendir. Yani burası da nedir arkadaşlar aslında? 120, 30'dur burası da. Burası da 30'dur arkadaşlar. Evet, hata olmasın. 30 mu? 60, 60. Hayır, burası 60'tır. Özür dilerim, düzeltiyorum. Burası 60'tır. Burası da 60'tır. Evet, şurası da 60 derecedir hatta. O zaman şu mavinin alanını bulabiliriz. Dikkat ederseniz mavinin alanı nedir? İki tane eşkenar üçgenin alanından oluşuyor. Aynı olan. Yani 2'nin karesi çarpı kök 3 bölü 4. Bundan kaç tane var? 2 tane var. Şu 4 şunu götürsün. 2 kök 3'müş. Mavinin alanı. Bunun kime oranını istiyor? Büyük üçgenin alanına oranını istiyor. Bu da nedir arkadaşlar? Bunun alanını burada hesaplayalım. 6'nın karesi çarpı kök 3 bölü 4 diyelim. Bu da 9 kök 3 mü? Evet. Bunların oranını istiyor bizden. Bunlar giderse 2 bölü 9'muş. Dediğim gibi şu yerlerde bir sıkıntı var. Çünkü bakın B buradayken eğer buraya gelebiliyorsa B buradaydı, buraya gelecek ama burada ne yazmış? C yazmış. Hatalı. Burada C vardı. C buraya gelecek ama bakın C buradayken buraya B yazılmış. Burada bir sıkıntı var. Ama soru anlaşılırdı. Güzel soruydu. D şıkkı deyip geçelim hemen.
Evet. Geldik 11. soruya. Bize ne diyor? ABC üçgeninin alanı kaç x'tir diyor. DEF üçgeninin alanı x'miş diyor. Peki hemen şunları yazalım arkadaşlar. Ben buraya m demek istiyorum. DC o zaman 2m'dir. EC'ye ne diyelim? 3 tane n diyelim. BE de 2m'miş. Peki 2'ye ve 3'e gelecek alanları 3'ün katı olacak şeklinde, yani 6'nın katı olacak şekilde düzenleyeyim. Ben buraya 6A 6A demek istiyorum. Neden? Hani A A verirsem 2A'ya, aslında A'ya da A verebilirim ama maksat şu alan dağıtma işlemi rasyonel olmasın. Uğraşmak istemiyorum. 2N'e 12A gelmiş. O zaman bir tane N'e kaç gelir? 6A gelir. Evet, 3N'e 18A gelir. Zaten dikkat ederseniz 12 bölü 18 ne yapar? 2 bölü 3 yapar. Şimdi şu 2M'nin tamamına kaç geldi arkadaşlar? Şu 2M'nin tamamına kaç geldi? Şu alanın tamamı kaçmış? 12, 18 daha 30 mu? Tamam. 2 tane M'ye 30 geliyorsa bir tane M'ye 15 gelir. Artık son noktayı koyalım arkadaşlar. 12A x'miş. Peki biz bunu soruda vermiştik. Şurada. Bana sorulan soru ne? Tüm alan, yani 45A mı? 45A'nın x türünden değeri. Biz burada A'yı çekersek x bölü 12 yazarsak ve getirip şunu burada yerine yazalım şimdi. 45 çarpı x bölü 12 mi? Evet, gerekli düzenlemeleri yapalım. 3'e böldüm 15, 3'e böldüm 4 mü? 15x bölü 4. Hiç şıklarda böyle bir şey yok. Evet, bir yerde hatamız var mı? Ona bakacağım. DEF üçgenin alanı. DEF üçgenin alanı 6A'ymış. Düzeltiyorum. Düzeltiyorum arkadaşlar. Özür diliyorum. 6A'nın x olduğu söylenmiş. Peki. Allah'tan cevaplarda 15 bölü 4 yok. İşaretleyip geçecektim. Evet, 6A'ya x demişiz. Biz 45A'yı arıyorduk. Tamam. A'ya x bölü 6 dedik tekrardan. Yerine yazalım şimdi. 45 çarpı evet x bölü 6. Buradan da 3'e bölersek 15, 3'e bölersek 2 ve 15 x bölü 2. Evet, cevap anahtarını kontrol edeyim. Hata olmasın. Tamam, sıkıntı yok. 12. sorumuz galiba son sorumuz değil mi? Evet. Son sorumuz. Bize aradaki açıyı, aradaki alanı soruyor. Şu mavi bölgenin alanını soruyor. Ben buraya alfa dersem, buraya alfa dersem. Üçgenin iç açılar toplamı 180'dir. 60 artı 2 alfa var. Buraya ne kaldı? 120 eksi 2 alfa. Üçgenimiz ikizkenarsa madem geriye ne kaldı? 60 artı 2 alfa. Bunu da kendi arasında 2'ye bölersek alfa artı 30 buna vereceğiz. Alfa artı 30 buna vereceğiz arkadaşlar. Peki şu arkadaşla şu arkadaşla şunu toplamışım. Cevap ne gelmiş? Alfa artı 30 mu gelmiş? Yani buradan şunu demek istiyorum. Burası 30 derecedir arkadaşlar.
İki iç açının toplamı dış açıya eşit. Son noktayı koyalım artık. 10 çarpı 12 çarpı alan EDC ya da DEC. 1 bölü 2 çarpı sinüs 30, o da 1 bölü 2. Buradan da gerekli sadeleşmeleri yaparsak 4, 120, 30 mu yaptı? Evet. 30 yapmış oldu. Böylelikle üçgenler konusunu tamamen bitirmiş olduk arkadaşlar. Çokgenler ve dörtgenler kısmıyla devam edeceğiz. Bizleri dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederiz.